Hepinize merhaba arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yepyeni bir videoyla daha birlikteyiz. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutma. Şimdi arkadaşlar hemencecik anlatıyorum. Yani bu bölüm normal dördüncü bölüm. Fakat siz üçüncü bölümmüş gibi izleyeceksiniz. Çünkü yanlışlıkla bir şeyler yaptım. O da şeydi, yanlış, yanlışlıkla yaptım. Şey de şu. Yani videoyu yüklemeden önce videoyu silinmiş. Öyle olunca buradaki şeylerden mahrum kaldınız. Burada tarla yaptık. Burada şey var. Buraya da çiftlikler kurduk. Bir daha tam toplar topluyordum. Sonra videoyu bitirdim. Şimdi arkadaşlar bu bölüm artık bence bir köy bulalım. Oğlum, köylülerle ticaret yapalım. O tarz şeyler yaparsak güzel olur. Zaten ben de böyle bir dolaşmanın fikrindeyim. Çünkü buralar net yüzde yüz köy çıkabilecek bir yerler. Yani köy bulursak güzel olur. Ve hala da köy arıyoruz yani. Daha bulamadık. Yani umarım buluruz. Ya buralardan daha önce geçmiş gibiyim. Ama nedenini bilmiyorum. Fakat herhalde böyle gezerken falan. Ne? Oha! E arkadaşlar. Arkadaşlar ben video öncesinde gezdim yani buraları. O yüzden tanıdık geliyor, haberiniz olsun. Video öncesinde bu köyü buldum gezerken. Ve yani bu köy güzel, hoş. Yanlış bilmiyorsam iki tane kürsücüsü var. Onu da daha şimdi fark ettim. Biri burada, diğeri de diğer tarafta. Bir tane daha görmüştüm yani. Fakat köyün meydanı nerede? O daha önemli bir şey. Sanırsam bir tane daha var. Evet. Buradaki ne satıyormuş mesela? Çoklu atış veriyormuş. Bu arbaletle alakalı bir şey. Bizim arbalete ihtiyacımız yok. Burası demirci fırını. Abi şöyle. Hani mesleğini al. Oğlum niye almıyor?
Heh. Tamam. Yalnız an-, yanlış bilmiyorsam iki tane şey var galiba, demirci. Yani demircilerin olması güzel. Yani demirci varsa güzel olur. Çünkü bu sandık elmas. Demir kazma, demir bot, demir külçesi. O zaman ayakkabıyı da takalım. Yupi. Şimdi bu evler güzel oluyor. Bu ev benim beğendiğim türde evlerden. Yani bu eve taşınabiliriz. Belki. Zaten yeterince eşyamız, çoğu eşyamız burada var. O yüzden sıkıntı yaşayacağımızı pek zannetmiyorum. Ve anladığım kadarıyla köyde çok büyük bir köy değil. Tamam. Burada ekmek, bir de şey var. Tamam, güzel. Köy meydanı da burası. Fakat köydeki insan sayısı niye bu kadar az? Herkes ya içinde gücünde ve büyük ihtimalle de öyle. Yani buraya bir tane bir okçu masası bulsak mükemmel olur. Yani okçu masasıyla burası direkt katlanır abi. Yani bu köyü bulmamız iyi oldu. Köyde çok fazla insanın olmaması kötü. Fakat biz bence burada yaşayabiliriz. Ne diyorsunuz yazmayı unutmayın. Bence burada yaşayalım. Buradaki köyde. Zaten köy çok büyük bir yer değil. Değil. Az buçuk alan açtık mı ve şuradaki delikleri kapattık mı? Yaşanılabilir güzel bir yer olur. Zaten yaşanabilir bir yer de. Biz daha ticaret yapacağız köylülerle. Şey düşünüyorum ilerideki bölümlerde. Köylüler için yer altında bir yer yapabiliriz. Sadece giriliyor fakat çıkılmıyor. Çıkılmayan. Bütün köylüleri oraya koyacağız geceliğin. Uyumayacağız. Ondan sonra kapatacağız. Kendimiz uyuyacağız orada. Orası güzel bir taktik olabilir. Üstünde camla kapatırsak falan. İyi, güzel taktik. Şimdi burada şeyler var. Tamam. Güzel. Kendimize bir ev bulmamız lazım. Güzel. Yani bizim işimize yarayabilecek bir ev. Bence bu ev olur gibi.
Ne diyorsunuz? Buradaki yatakları kırsak. Üç tane yatağı var zaten bu evin. Üç yatağını da başka bir eve aktarsak. Nasıl olur? Mesela buraya, buraya, bir de buraya. Mesela bak çoklu atış ne alaka kanka? Bak şimdi sen bilmiyorsun. Bak bilmiyorsun sen. Eklem bacaklarının kıyameti mi? Ne alaka? Ben buradakileri niye almamışım? Köyde üç tane mi var be? Bir. Bir tane. iki tane. Oha üç tane. Çoklu atış yapıyor. Hmm. Köy güzel. Bir köylülere yemek versem. Sen tahminimce bunlar. Ay yemek demişken. Buranın hiç samanı yok. Yani saman. Saman. Saman gerekli, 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 zaman gerekli, zaman gerekli. Zaman değil bak. Saman! Harbiden saman yok. Ama on iki tane elma bulduk. Bu da güzel bir şey bence. Keşke şu şeydeki sandıktan, şuradaki miydi? Keşke şuradaki sandıktan eğer çıksaydı da ata binseydik. Şimdi eğer için başka yerlere gideceğiz. O da zor. Yani köyde anladığım kadarıyla iki tane şey var. Bir burası, bir de şey, yani bir tane mi gördüğüm kadarıyla bu kadar. Burada boşta bir arbale şeyci var. Yani iş imkanı çok. Fakat alan yok. İş çok, çalışan yok. Ve oğlum ne kavga ediyorsunuz ya? Ne kavgası ya? Yeter ya. Değil mi golem?
Abi özür dilerim abi. Abi vallahi abi. Abi vallahi abi. Abi abi. Abi vallahi abi. Abi özür dilerim abi. Abi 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 abi. Kaldım böyle. Ha, ne oldu? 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 Şimdi ağlamasın. Hemencik biz de kendi şeyimize gidip evimize gidip uyuyalım. Yani bence bu köyde yaşayalım. Sizler de yorumlara bekliyorum. Onu da söyleyeyim. Arkadaşlar niye yorum yapmıyorsunuz ya? Son iki videoda yüzü, yüz izlenmeye geçti. Fakat şey yok. Yok abi yani. Bayağı yok. O yüzden diyorum ki ha, ne olur bir abone ol. Bak izleyen kardeşim. Bir abone ol. Bir tane de bir like at. Alta da yorum yap. Yani her, her iki videomda yüz izlenmeyi görmesi bu iyi bir şey. İlerliyoruz demektir. Bu izlenmelerin artmasını dileğiyle ve yorumlar ve like'ların artmasını istiyorum. Abicim. Like. Şimdi arkadaşlar yapmamız gereken olaylardan biri şu koyunları kırpıp yatak yapmak. Çünkü öldürürsek daha az geliyor. Yani mantıken koyun. Yani bir koyundan birkaç defa da alabiliyoruz. Hatta sınırsız herhalde. Şu anda on bir tane oldu. Şimdi koyunlardan biri bir tane daha yese tekrardan şey olacak. Yani o yüzden yapılması gerek. <coughs> Bak hemen bir tanesi yemiş. Diğeri de yemiş. Bunlar da niye bir tane bir tane çıkıyor ya? Tamam, on altı üçün bir katı olması gerek. Yani bir üçün katı olursa Bir tane de kalsın artık ya. Şimdi bu eve taşındığımıza göre bu eve bir tane bir crafting table gerekli. altı kere dörtten yirmi dört deriz. yirmi dördü üçe bölersek sekiz yapar. Buradan da altı yapar. altı tane olur. Bence altı tane yatak ideal. Bu sayede köyün nüfusunu da arttırmış olacağız. Bunları hangi evlere koyabiliriz? Abi dur, saygılar. Burası senin evindi. Şimdi köydeki nüfusu arttırabilmemiz için köylü sayısını arttırmamız lazım. Çünkü köyde yeterince insan yok yaşayabilen. O yüzden evlere doldurmamız gerek. Her evde mesela beş altı tane yatak olabilir. Normal bir şey. Çünkü bu köy... Evet, köyün ismini yazsanız da bu köyün ismi ne olsun? Yorumları bekliyorum. Bu köyün ismini ne koyun, onu da bekleyeceğim. Koyunlarla alakalı bir şey de olabilir. Çünkü koyunlar çok fazla. Yani sizler bir şeyler yaparsınız. Biliyorum size. Güveniyorum. Yani burada yaşayacaksak bile en kötü oradaki evimize arada bir gideceğiz. Tabii nerede olduğunu öğreniriz. Şimdi aç kaldık. Ha, belki o evimize hiç gitmeyebiliriz. Burası belli değil. Ama büyük ihtimalle tekrardan gideriz. Neredeydi zaten? Şuradaki şehrin arkasında değil mi şuralarla? Evet. Direkt şurası. O yüzden pek de bir sıkıntı yaşayacağımızı zannetmiyorum. Buradaki yerlere bakıyorum. Hemencecik. Yani boşlar. İşçi yok. Çiftlik yok. Her şeyi geçtim. Ya buraya bir son vermemiz gerek. Yani o yüzden şunu demek istiyorum. Köyün koordinatlarını almamız gerek. Ben koordinatlarını bir alayım mesela. yedi yüz yetmiş bire altmış. Yani yol patikasını bir kurmamız gerekebilir. Mesela şuraya bir tane düzgün taş koyayım ki burası oldu anlasın. Ya da basamaklarla hangi yolda olduğumu anlayabileyim.
Değil mi? Çünkü ev uzakta. Çok değil de. Uzakta yani. Belki şu anda ben yanlış yola bile gidiyor olabilirim. Yok hayır ve doğru doğru. Fakat buradan şu tarafa gidiyorduk. Yani onu da hatırladım. Hemencik buradan çıkıyorduk. Buraya bir tane daha koyalım. Buraya bir tane daha. Buraya bir tane daha. Buraya da bir tane daha. Buraya da. Ve son olarak da buraya. Hemencik geçelim, geçelim. Mesela bak burada da tarlamız var. Her şeye geçtim en kötü. Yani buradaki tarlaya bakarım en kötü. Gelmek için bir neden. Neden olmasın? O zaman gitmem. Neden olmasın gitmem. Bu da iğrenç bir espriydi biliyorum. Burayı da toplayalım bence artık. Önceki bilgisayarda olsa çok net söylüyorum kasardı. O yüzden bu sefer de bu kadarcık bir alanı yapayım. Oo, bizim bunlar da büyümüş. Yeterince kitap yap bulduk ama yine de gerekli. Bunlar da büyüsünler mesela. Çok uzakta olmadığımız için bunlar da burada büyüyebilirler. Öyle çiftliklerimizi kurmuştuk aslında ama bakıyorum da bir demirleri alabilirim. Eşyalarımız var. Tavukların hepsi büyümüş. Çok güzel. O zaman arkadaşlar bugünkü videomuzdan bu kadar diyelim. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın diyelim. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bay bay. Huhu.